Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumul-lezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Ellezî ceale lekumul arda firâşen ve's-semâe binâen ve enzele mine's-semâ وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, namazın mekruhlarından devam ediyoruz. Bayağı bir yirmi sekiz, yirmi dokuz tane saymıştık, yirmi sekiz tane saymıştık. Ve son olarak hani namazı hatır, işgal, huşu ihlal edecek bir vaziyette namaz kılmak da mekruh demiştik. Aklım bir yerde kalmış yine. Bundan sonra gene kitaplarımızda, gerçi daha çok kitaplarımızda derken benim takip ettiğim özel kitap olarak dersek Ömer Nasuhi Bilmen'in kitabından takip ediyorum derslerimi. Oradan hazırlamıştım. Mutlaka farklı yerlerde, farklı şeylerde illaki olur.
Farklı kategorilerde değerlendirirler falan. O yüzden ama benim takip ettiğim kitap, dersime hazırlandığım kitap Ömer Nasuhi Bilmen'in o bildiğimiz meşhur Büyük İslam İlmihali kitabıydı. Ateşe karşı namaz kılmak. Yani bunlar nasıl diyeyim, böyle yanlış anlaşılmalara da fırsat vermemek gerekiyor. Yani diyelim ki bizi tanımayan bize. Yani es veya özellikle ateşe tapan bir milletten Müslüman olmuş bir kavmi düşündüğümüzde eğer bunlar hala öyle bir şey karşısında görüldüğünde bu yanlış anlaşılmalara, yanlış değerlendirmelere sebep olur. Hala onun işte bir değer verildiği gibi şeylere de sebep olur. O yüzden onlara ben uzak durmak gerekiyor. Sonra insanın yüzüne karşı namaz kılmak. Bu da, bunlar zaten şey de yaparlar böyle sanki o insana değer veriyormuşsun gibi de bir şey olabilir. Yani böyle hiç namaz kılmayan ve hiç dinimizi tanımayan bir insanın dahi bizim hakkımızda böyle bir yanlış yargıda bulunmasına fırsat vermemek gerekiyor. Yani neye karşı namaz kılıyor diye böyle bir farklı bir yorumda bulunmaması gerekiyor. Dolayısıyla onlardan işte insan yüzüne karşı, sobaya karşı, ateşe karşı gibi şeylerden uzak durmak gerekiyor. Yine temiz olmayan şeylere karşı veya onlara yakın bir yerde namaz kılmak da öyle. Zaten insan huşuyu da yakalayamaz öyle yerlerde. Yani iğrendiği bir yerde insan nasıl huşuyu yakalayacak da namaz kılacak? Böyle bir namaz kılmak tabii ki mümkün değil orada. Huşu yakalanmaz, tedirgin olur ve yakışmaz da zaten ya böyle bir şey. Yani namaz bizim Allah'a sunduğumuz bir ibadetimiz, bir hediyemiz adeta. Başka bir şey sunamıyoruz biz Allah'a. Yani biz şeyi bile birine bir hediye götürdüğümüz zaman o hediyeyi bile süslüyoruz, kurdaleliyoruz, temiz ambalajlara sayıyoruz, süslü ambalajlara koyuyoruz öyle. Yani Allah'a sunduğumuz, nerede olsa nasıl olursa gibi bir halde namaz kılmak tabii ki bu şey yakışıyor. Sunduğumuz Allah'a yakışmaz bu yani. O yüzden böyle çok dikkat etmek gerekiyor böyle şeylere. Yine kitaplarımızda hacetsiz bir şey yüklenmek demiş mesela. İşte bazen ya bugün böyle anlamak zor ama bazen şeylerde görüyorsun işte. İnsan kadın çocuğunu yükleniyor veya ne bileyim bırakamayacağı bir şey oluyor. Sırtına bir şey almak zorunda kalıyor falan. İnsan eğer bir zor, çok insanı zorlayan bir hacet yoksa bu tip şeylerden de uzak durmak gerekiyor. Bu da namazın mekruhlarından sayılmış. Yine namazda hamal ya da saki iken namaz kılmak değil mi? Yani büyük tuvalete sıkışıkken veya küçük tuvalete sıkışıkken de namaz kılmak. Bunlar hem yakışmıyor hem de zaten insan tedirgin de eder. Yani diyor mu huşu yakalar. Sanki namaz bitsin de hemen hacetimi göreyim gibi namazı bir çabuklaştır. Namazın da o gereken ihtimam, huşu gösterilmemiş olur.
Namaza mani olmayan hafif bir pislik. Yani necaset bölümünde bunları anlatmıştık daha önceki derslerimizde. Yani bir insanın işte büyük katı pislik dediğimiz üç gram civarı, iki nokta sekiz gram falan işte on, o kadar. Ee, sıvı pislikse, sıvı pislikte herkesin kendi işte avuç ayası kadar olan bir şeyi söylemiş. Bu kadar namaza engeldir. Öyle bir şekilde kılınmış namaz geçerli değil, caiz değildir. Ama ondan daha küçük bir şey ise, yani bu bilerek onlar namaz kılmaz, hatta iadesi bile gerektirir yani bu. Bunlardan böyle kaçınmak gerekiyor. Ha, farkında olmadan kılındıysa namazın belki iadesi gerekmez ama bu bilinse isterse bir damla olsun, onu temizleyip ondan sonra namaz kılmak en güzel davranıştır. Namazın mekruhları olarak yazmışlar. Ama bile bile o temizliği yapmadan isterse bir damla olsun onlardan uzak durmak gerekiyor. Yine kirli ev, eş, ev veya iş elbisesiyle, yani dediğim gibi yani bir büyük bir insan huzuruna, büyük mevki, mevki makam sahibi insan huzuruna çıkarken en temiz elbiselerimizi giyiyoruz, süsleniyoruz, aynanın karşısına gidip her şeyimizi düzeltiyoruz. E Allah'ın huzuruna çıkarken de o şeyler yani böyle sanki namaza yani değer vermek gerekiyor. Bunlardan uzak durmak gerekiyor öyle. O elbiselerle değil. Madem ki Allah'ın huzuruna çıkıyoruz, en güzel elbiselerle, mümkün olduğunca en temiz elbiselerle şey, hatta şey bile yani böyle bir mesela evde izleyip de pijamalarla falan namaz kılmak. Yani işte yakışmayan şeyler bunlar böyle. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Yine elbiseyi omuza almak veya ihram gibi yani elini bile içine alacak şekildeki bazı elbise gibi. Bazen bu buralarda yok ama yani doğuda görmüştüm öyle elbiseler böyle nasıl ihram gibi diyeyim yani sanki o, tabii onlara göre bir elbise böyle elbisenin kollar bile içinde kalıyor. Öyle elbiseler var. Görmüştüm öyle elbiseleri. Onlardan böyle öyle bir elbiseyle değil. Yani onlarla namaz kılmamak gerekiyor. Yine secdeye varken pantolon dizlerini çekmeyi mekruhlardan saymış alimlerimiz. Gasp bir elbiseyle namaz kılmak denmiş. Yani hocam da geldi ama artık ben de bitireyim istiyorum. üç dört madde kaldı. Onlarla inşallah tamamlayayım istiyorum artık. Bugün hem namazı mekruhlar da bitsin istiyorum. Herhalde ondan sonra da zaten belki konu değiştiririz. Ramazan da geliyor, şeyler de geliyor. Bir daha inşallah belki oruçtan falan başlayabiliriz. Ona göre. O yüzden bugün bitireyim istiyorum. Bir dört tane elimdeki notlarımdan dört de madde kaldım. Az bir amelle bile olsa bir elbiseyi giymek veya çıkarmak. Yani bir elle yapılan bir hareket. Hatta mesela bir elle yapılabilen bir iş küçük iş sayılmış. İki elle yapılan büyük iş sayılmış. Yani büyük iş olan şeyler E, namazı bozanlardı. Gerçi o namazı bozanlar bölümünde belki anlatacağız ama yani büyük iş namazı bozar, küçük iş namazı bozmaz. Küçük iş nedir? Ona birkaç böyle değişik örnekler vermiş. İşte bir tanesi şey dediğim gibi bir elle yapılması adet olan bir iş, küçük iş, iki elle yapılması adet olan şey. Veyahut karşıdan bakıldığında yani bir adam sen öyle bir şey yapıyorsun ki kimse senin namazdasın demez. Mesela almışsın evden bir taş atıyorsun. Yani namazdaki bir insan böyle bir şey yapar mı? Yapmaz. İşte böyle işler büyük iş sayılmış. Veya aynı küçük işi üç kez yapmak, bir rekatta üç kez yapmak büyük iş sayılmış. E böyle e, küçük iş sayacağımız işlerden bile olsa mümkünse yani bir elbise giymek veya çıkartmak, neyse takke düştü. Ya alıp başta takman tekrar bir anlamı yok bunun. Yani düştüyse düştü yani. Şey, yani o ne giymeye çıkar, çalışmak gerekiyor, ne çıkarmaya çalışmak gerekiyor. Yine başa kısa mendil gibi bir şeyi bağlayıp tepesini açık bırakmak. Gerçi bu yok ama eskiden bizim, ben çocukluğumda hatırlardım öyle insanlar. E, o tip yani çok da hoş olmayan. Evet belki bir tarafından bakıldığında o insanlar yani başına her şeyle böyle bir farklı bir şey, namaz için bir şey yapıyor ama yani çirkin görüntülerden de uzak durmak gerekiyor. Yani belki o namazına verdiği ehemmiyeti gösteriyor. Baş açık Allah'ın huzuruna çıkmaktan e, çekiniyor belki bir şey yapıyor ama bazen de böyle çok da hoş olmayan görüntüler de meydana geliyor. Onlardan da böyle uzak durmak gerekiyor. Yine baş açık vaziyette, yani takkesiz, şeysiz namaz kılmak eski kitaplarımızda yine aynı şekilde öyle mekruhlar bölümünde yazıyor. Elbisesinde, önünde, sağında, solunda hayvan tasvirleri bulunan, yani bir canlı tasvir olan resme karşı veya bir heykele karşı namaz kılmak da mekruhlardan sayılmış. Tabi bunlar dediğim gibi benim takip ettiğim kitaptan var ama başka, başka, başka meseleler içerisinde de öyle mekruh olarak karşımıza çıkanlar var. Yeri gelince belki onları da kullanıp değerlendiririz, anlatırız. Başka meseleler içerisinde var ama başka kitaplarda farklı farklı maddeler üzerinde yaptıkları vardı. Benim takip ettiğimde bunlar vardı. İnşallah bunlarla tamamlayalım. Bir daha sonra herhalde o sömestr arasından sonra belki dediğim gibi inşallah oruç konusuna geçmiş olacağız. Evet, Allah yaptığımız ibadetleri eksiğiyle, noksanıyla, kerahatleriyle, yanlışlarıyla katında tam sayıp kabul etsin. Daha iyilerini yapmaya muvaffak eylesin bizleri. Ama bunları da o daha iyilerine ulaşmak için onları vesile eylesin, basamak eylesin inşallah. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.